Günaydın kardeşim.
Günaydın kardeşim.
Çayını bırakıyorum böyle.
İstemiyorum çay falan.
Aa, Necati Usta evleniyormuş.
Yok canım, evlenmiyor. Kadın reddetti onu.
Yok yok, tekrar kabul etmiş.
Hadi canım. Sen nereden biliyorsun be?
Ben bilirim oğlum. Bana Yusuf Haber Ajansı derler. Sen ne zaman evleniyorsun bakayım?
Bir kız bulunca.
Aa, o zaman bana 1000 lira borç versene be Rıza.
Niye?
Oğlum nasılsa senin kız bulman uzun sürer. Ben de o zamana kadar zaten sana geri ödemiş olurum.
Abicim ben buldum evleneceğim kadını.
Elden geçmeyecek. Böyle koklayacak. Sonra böyle silecek. Sil bakayım. Elinde yakışmıyor.
Saliha'yı unut oğlum. Sen Nurettin abiden kız isteyeceksin de Nurettin abi de sana verecek ha? Vallahi Iraklı gazeteci gibi kafana bir fırlatır ayakkabıyı ama Nurettin abi mıskalamaz ha.
Sen merak etme. Her şey paraya bakar aslanım.
Ya hadi be Rıza. Oğlum banka peşimde lan, eve aciz gelecek.
Yok abicim. Bana ne ya, Allah Allah.
Hayret bir şeysin ya. Rıza ayıp ediyorsun ha.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Lütfü abi. Cici anne geliyormuş.
Canım, senin başka işin yok mu sabah sabah?
Tamam abi ya, bir şey demedim. Buyur abi çayını. Hem cici anne kötü bir şey mi ama, öyle değil mi? Ne güzel cici bir anne işte. Ay.
Ya Lütfü abi, bu cici anne işi doğru mu?
Heh. Montofon. Bu dükkanda cici anne lafını yasaklıyorum. Afiyet olsun.
Bu şey. Lan Yusuf! Çayın kaldı oğlum burada.
Bak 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 şeyi düşürdü o da. Ne doğru koy şunu. Kafa nerelerde kim bilir. Tövbe yarabbim.
Bak Osman'ın boyuna da, bak Osman'ın boyuna. Kıvrım kıvrım saçları taraninam, ah dolanıyor boynuma taraninam.
Buyur ablam. 20 lira. Allah bereket versin. Gülü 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 gülü.
Baba, ne yapıyorsun?
Hesap yapıyorum.
Ne hesabı?
Yerleşim hesabı. Masaları nereye koyacağımı hesap ediyorum. Şöyle.
Ne masası ya?
Dikkat dikkat.
Ne oluyor lan?
Bütün çarşı esnafı. Duyduk duymadık demeyin. Bu akşam hepiniz burada akşam yemeğine davetlisiniz. Sabaha kadar benim misafirim olacaksınız, eğleneceğiz. Masalardan duman geldi, camilerden imam geldi, komşulardan duyan geldi. Hadi bana Nurettin, hadi gari sen de gel.
Beni bak Şen Kasap Necati. Eğer mesarifleri senin yapacağına dair bana kağıt imzalarsan gelirim.
Tabii ben mi yapacağım masrafları ya, başka kim yapacak? Bekarlığa veda gecesini belediye düzenleyecek değil ya.
<laughs> O zaman ben de katiyetten gelirim. <laughs> Ha, ne kadar güzeller.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.